Evet. Yukarı Mahalle İlkokulu. Benim gibi birçok kişi de bu okulda okumuştur. 1. sınıfı ve 5. sınıfı ben de bu okulda okudum. Evet. Sabahları buraya gelir. Burada toplanır. Andımız okunur. Sınıflarımıza girerdik. Sağ taraf olan sınıfta, bu okul 2 sınıf. Sağ taraf olan da 1, 2, 3. 3. sınıflar okurdu. Bu kapının arkası müdür, öğretmenler odasıydı. Bu soldaki sınıfta 4. ve 5. sınıflar okutuyordu. Evet, burada bir direk vardı. Bayrağı buraya dikerdik. Evet. Biraz da çevresini tanıtalım. <clears throat> Evet. Bura çeşme vardı burada. Suyumuzu falan burada içerdik. Yanında da o meşhur söğüt ağacı hala var. Burası da kömürlük ve tuvaletlerdi. Evet, sanırsam sol taraftaki kömürlük, sağ tarafta burada okulun tuvaletleri vardı. Her birimizin burada adım adım tabii ki anıları vardır. Evet. Çok böyle duvarların üzerinde yürürdük. Bilmiyorum, belki de çocukluk çok hoşumuza gidiyordu. Böyle bir dolanırdık. Okulun kelisi diyelim. Kelinin üzerinde gezmeyi çok severdik. Aklıma geldikçe anılardan bahsedelim.
Hatta bu çeşmenin üstüne bile çıkmışızdır. Birçok kez. Evet. Bu da sınıfımızın arka bahçesi. Hatta bu kepenkleri de açardık. Okul, ikindilerin okuldan çıktıktan sonra falan buralara inek yaymaya falan geldiğimizde gelirdik. Buradan kepenkleri açar. İçeriden kendimizi kilitler böyle arkadaşlarla sohbet muhabbet ettiğimizde olmuştur birçok kez. Evet. Şehitler Caddesi olmuş burası. Evet. Okul girişi de burasıydı. Zil çaldı mı buradan son sürat kaçardık eve. Bazen ilk önce kim gidecek öğrenciler arasında kızışması da olurdu böyle. Burada da çok top oynamışlığımız vardır. Biraz yukarıdan aşağı olunca kaleler sıkıntı oluyordu çünkü aşağı kalede olan çok gol yerdi haliyle bayırdan dolayı. Ama sanırsam birçok kez böyle tam tersi kalenin biri burada biri orada olmak şartıyla çok bu avluda top oynamışlığımız vardır. Evet. Çok bu merdivenlerde de böyle oturmuşluğumuz oldu. Şöyle görebiliyorsak biraz da şöyle. Evet. İçeriye bakalım. Evet. Aynen. Az buçuk görebiliyoruz. Burası birinci, ikinci, üçüncü sınıfı okutuyordu. Burası müdür, öğretmenler odası. Buradaki de dördüncü ve beşinci sınıfı okutan sınıftı.
Evet. O maziyi yine bir canlandıralım. Hatta şöyle bir anımı anlatayım ben. Birinci sınıfta biz okuldan kaçmıştık. Annem ilk beni okula yazdırmaya gelmişti. Buradan girmiştik birinci sınıfta. Bir geldik buraya, herkes İstiklal Marşı'nı okuyor. Okullar yeni açılmıştı. Annem bizi burada teslim edecek. Biz çocukluk psikolojisi o zaman biraz okuldan korkardık. Büyüklerin anlattığına göre öğretmenlerin hani döverdi derlerdi, yaramazlık yaparsan döverdi falan anlamında korktuğumuz için. Buradan İstiklal Marşı okunurken bir anda içime nasıl bir korku geldiyse merdivenlerden atladım. Şimdi göstereceğim. Orada tuz kayası var yukarı. Oraya kadar kaçmıştım. Korkudan nedense. Bir baktım arkamdan da bizim Abdullah da geliyor. Abdullah kardeşim. Yani o sene okulu iptal etmiştik. Ben okula bir yıl sonra başlamıştım. Ve o dönemin öğretmeni de Taner Aral öğretmendi. Çok bu olaya da gülmüştü. Ara ara bize de takılırdı. Bir de hanımı vardı. Hanımı bildiğim kadarıyla 4. 5. sınıfları okudurdu. Taner Hoca da 1. 2. ve 3. sınıflar okudurdu. Çok değerli, çok disiplinli, biraz aşırı da disiplinli diyebiliriz. Taner Hoca öyleydi. Allah kendilerinden razı olsun. Birçok köylümüzü, birçok öğrenciyi okutmuştur kendileri. Böyle bir de anımdan bahsedeyim dedim. Evet. Yukarı Mahalle İlkokulu'nda kendi tarzımızca bazı anılarımızda tanıtmış olduk.
Şimdi biraz da burada hayvanlar var. Olmadı biraz da oradan çekim yapalım. Rüzgar sesi geliyor ama yapacak bir şey yok. Evet. Kızılören köyüstü. Herkese şimdilik iyi günler.